Merhaba arkadaşlar, bugün size çadır videosu hazırladık. Değişik bir video. Şu anda biz köşedeyiz. Çünkü köşe olmazsa iki tarafı açık kalacak. O zaman da çadır olmaz.
Evet.
Köşemiz var bizim.
Evet. Biz dışarı çıkmadığımız için size böyle bir alternatif sunuyoruz, değil mi?
Evet, balkonunuz yoksa hiç sıkıntı etmeyin. Evde de yapabilirsiniz.
Tabii ki de.
Önce bir halımızı serdik. Biz kalın olsun diye bir halı daha sereceğiz. Serelim.
Tamam.
Birazcık karışık olacak.
Karışık olacak. Ben sana ucundan tutarım şimdi, yardımcı olmaya çalışırım.
Tamam. Tamam.
Çek kızım biraz ileriye istersen.
Ay.
Çek istersen ileriye. Çek ileriye.
Böyle çekelim.
Zübeyde oradan çek istersen kızım. Çek ileriye. Tamam.
Serdik.
Evet, bu bizim zeminimiz oldu değil mi Zübeyde?
Oturmak için çok güzel.
Tamam.
Masamızı çektik buraya.
Yani bunun çadır yapmak için masayı kullanacağız değil mi Zübeyde?
Evet. Bir de kullanmadığımız çarşaflarla biz yaptık.
Hı.
Burada da mandallarımız var.
Mandallarla da korkula mı tutturacağız?
Evet. Buraları sıktıracağız.
Tamam.
Açalım. Hepsini açmamız lazım. Çünkü yoksa büyük olmaz. Bizimki hepsi açılı. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Biz taktık. Babamdan yardım aldım birazcık.
Kapı koluna bağladık.
Evet. Masa vardı ama kapı kolu daha güzel olur diye
Evet, daha iyi oldu. Mandallarla da kenarları tutturduk.
tutturduk. İçten gösterebilirsin.
Evet, içten gösterelim. İçi de çok güzel oldu değil mi? Hem açılabilir perde gibi oldu. Öbür tarafta görünüyor zaten.
Bakın.
Değil mi? Evet, çok güzel oldu. Şimdi süslemeler de yapacağız. Kapısını yapacağız.
Evet.
Kapısını da aynı parçadan mı yapacağız Zübeyde?
Evet. Bu aynı parçadan.
Hı.
Ama bu küçük, bu büyük olduğu için biz kapıyı tam açmayacağımız için küçük yaptık.
Tamam. Evet, kapıyı da yaptık sanırım Zübeyde.
Evet, kapıyı da yapıyoruz. Ben bir tane daha takıyorum. Hı?
Evet, bir kapıyı aç göster bakalım nasıl oldu. Oo, harika oldu. Kocaman olmuş Zübeyde. Değil mi?
Gelin.
Gelelim.
Evet. Açalım. Wow, kocaman. Sen de gir bakayım Zübeyde. Sen de görelim içinde.
Benim boyum kadar oldu burası.
Çok güzel.
Bakın.
Bayağı eğlenebileceğimiz bir alan oldu.
Evet.
Tamam. Şimdi malzemelerimizi de getireceğiz birazdan.
Evet.
Oyuncaklarımızı da getireceğiz.
Evet. Bir sürü oyuncak olacak tabii.
Ama çok kalabalık yapmaya gerek yok sanırım, değil mi?
Evet. Bir iki üç tane yeterli.
Bakayım kapatayım, sen orada kaybolacaksın şimdi. Hop, kayboldu. Geldi. Şimdi şey, evet.
Şimdi minderleri aldık.
Ha.
Koyuyoruz.
Ben yardımcı olayım mı sana açmaya? Evet, hadi bakalım.
<laughs>
Golo geliyor, geliyor, hızlı geldi. <laughs> Ha, onlar yastık olacak, bir de minderler mi olacak onlara?
Altını minder koyacağız. Onlar büyük olduğu için ben bir büyüğümden yardım alacağım. O yüzden.
Evet.
Şimdi minderleri koyuyoruz.
Tamam. Tamam, öbürünü de koy. Bu düzenleme işi size ait değil mi kızım?
İstediğimiz yapıyoruz.
Harika oldu Zübeyde. Beni de misafir edersin artık.
<laughs>
Değil mi?
Bakın.
Tamam, çok güzel oldu. Evet Zübeyde, sanırım malzemelerini de götürüyorsun.
Şimdi
Evet, kapını açalım. Kapıyı istersen kenara koyalım kızım.
tamam.
Hı. Tamam. Oo, doldurmuşsun burayı. Oyuncaklarla doldurmuşsun Zübeyde.
Burada bebek de oturuyor.
Tamam, beşiği var. Bu beşiğin içinde neler var Zübeyde? Bir sürü oyuncak getirmişsin he.
Mikrofon da var.
Şarkı mı söyleyeceksin?
Evet, bakın. La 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 la. <laughs>
He.
Çalışıyor.
Tamam. Tamam, düzenleyebilirsin malzemelerini.
Ayıcık burada da oturuyor. <laughs> Yorulmuş.
He.
Yer kalmamış.
Evet, çok doldurmuşsun Zübeyde. Orada da hamur mu açacaksın?
Bunu buraya koyar. Bunu buraya koyarsam yer kalır.
Ha. Evet.
Koydum.
Tamam. Evet, merhaba Eslem.
Merhaba.
Oo, oyuncakların, bebeklerin de yatıyor zannedersem.
Evet, ben de büyük bebeğimi aldım.
Hani misafir kabul etmiyor musun?
Ediyorum.
Ha, abi gelmiş o zaman. Onu çağıralım o zaman.
Tık tık tık.
Kır.
Merhaba Eslem.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun?
Evet.
Ne oynuyorsun?
Bebeğimle oynuyorum.
Tamam. Şimdi o zaman.
Görüşmek üzere.
Evet, kızımın misafiri de geldiğine göre biz gidelim artık. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.